gelen kardeşim Bayrağı teslim aldık haydi yeniden Kötülerin üstüne yürü kardeşim Sayın milletvekilleri, partimizin değerli yöneticileri, karar ve icra kurullarımızın kıymetli mensupları, Saygıdeğer basın mensupları, hepiniz Afyon Değerlendirme Toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Değerli dava arkadaşlarım, şöyle bir sayfaları çevirince zamanın hızlı akışı karşısında duraklıyor insan. Ve bu hızı ancak Eski resimlere bakınca anlıyorsunuz. 2016 yılından sonra adım adım gelişen olayların Türkiye'yi götürdüğü açmazı gören ve buna dur demek için el ele verip yola koyulanların bu kutlu çatıyı kurmasından bugüne tam 7 yıl geçmiş. Siyasette 7 yıl belki yanına bir tane daha yedi koyabileceğiniz hem uzun hem de hızlı bir koşu. Bir bayrak koşusu. Yani bir iddia işi olduğu kadar o iddiayı taşıyabilmek, devredebilmek mücadelesi. Ve bunların ikisi de aslına bakarsanız haysiyet işi. 27 Nisan 2024 günü de İyi Parti olarak bir devri gerçekleştirmişiz. Hep birlikte partilerimizin iradesiyle kurucu değerlerimize yaraşır bir şekilde milletimize ve seçmenimize olan ilk sorumluluğumuzu yerine getirmişiz. Buradan bir haysiyet davası giden elini taşın altına koyan tüm dava arkadaşlarıma bir kere daha teşekkür ediyorum. Allah hiçbirimizi birbirimize ve büyük Türk milletine karşı mahcup etmesin. Ancak ne sadece kurultay yapmakla ne de sadece genel başkan değişimiyle veya parti kurullarının yeniden oluşturulmasıyla milletimizin bize verdiği mesajın bizden istediği değişimin hakkını verdiğimizi iddia edemeyiz. Seçimlerde aldığımız işaretlerin istişaresini yapmak zorundayız. Bizi Kur'an millet iradesinin özünde istişarenin temel şart olduğunu da hep hatırlamak mecburiyetindeyiz. O işaretleri sözlere, sözleri de yaşama geçirmenin yollarını bulmalıyız. Yapacaklarımızı milletimize anlatmak, milletimize önerdiğimiz yolun onun onun için en iyisi olduğunu göstermek ve ispat etmek mecburiyetindeyiz. O yolun sonunda da umudun gerçeğe dönüşeceğini Türk milletine ispat etmek ve yine göstermek durumundayız. Onun için önce Milletin teveccühüne masar olmak sonra da oyunu ve rızasını almak zorundayız. Çünkü biz Türkiye'nin yangınını söndürmek zorunda olan bir siyasi hareketiz. Ancak tüm bunlardan önce eski resimleri bir kenara bırakıp aynaya bakmak durumundayız. Yani birbirimize ayna tutmak durumundayız. İşin başında öz eleştiri yapmadan kongre toplamak zorunda kaldık demiştim. İşte şimdi burada büyük bir ailenin iyiler ve cesurlar ailesinin fertleri olarak bu öz eleştirileri yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Ben aynaların gücüne ve gerçekliğine inananlardanım. Aynaların kimseye torpil yapmadığını, kimseye yalan söylemediğini bilenlerdenim. Bu yüzden aile meclisimizde olacağız. Önce kendimizi konuşacağız. Neleri yanlış yaptıysak bir daha yapmamaya yeminli olacağız. Kimsenin yanlışı diğerinden önemsiz, kimsenin doğrusu diğerinden önemli olmayacak. O nedenle de her şeyi masaya koyup tartışacağız. Geçmişe saplanmadan ama hesabını vererek, bugünü azaltmadan ama hakkını vererek, geleceği kutsamadan ama değerini bilerek konuşacağız. Önce biz konuşacağız, sonra milletle konuşacağız. Konuşan konuşabilen Türkiye'yi yeniden tesis edeceğiz. Çünkü konuşabilen Türkiye, hür Türkiye'dir. Hür bir Türkiye, demokratik bir Türkiye'dir. Demokratik bir Türkiye, güvenli bir Türkiye'dir. Türkiye'yi iyilikle buluşturmak için, 7 yıl önce cesaretle çıkılan yolu bilerek, gerekirse o yola, yola yeni bir rota çizeceğiz. Hızla, sabırla ve kararlılıkla yürüyeceğiz. Ve muhakkak ki muzaffer olacağız. Vatanımızı da, insanımızı da onun başına çöreklenmiş bu asalaklardan kurtaracağız. Sabırla yürüyeceğiz, badireler aşılacak. Kararlılıkla yürüyeceğiz, düşenler sırtlanılacak hızla yürüyeceğiz gelecekle kavuşulacak. Ve benim hiç endişem yok. Eminim. Bu iyiler hepsini yapacak. Bu cesurlar hiç yılmayacak ve sonunda mutlaka ama mutlaka başaracaklardır. <laughs> Kıymetli dava arkadaşlarım, Teşkilat, mali işler, medya tanıtım, milli güvenlik ve göç, uluslararası ilişkiler başkanlıkları ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilliği'nin kıymetli sunumlarına geçmeden önce son olarak şunları ifade etmek isterim. Bilinsin ki İyi Parti onu kuran milliyetçiliğin, onu kuran kalkınmacılığın, onu kuran demokratlığın idrakinde ve neye karşı kurulduğunun bilincindedir. Bu sebeple de başının üstündeki yüce gökyüzü ve kalbinde taşıdığı vicdanla vereceği tek dünya hesabının adresinin büyük Türk milleti olduğunu bilmektedir. Hesaplaşacağı tek yerin ise ona 22 yıldır kan kusturan iktidar olduğunu hiçbir zaman unutmamaktadır. İşte biz bu hesabı görmenin yolunu aramak için buradayız. Türkiye'yi yeniden inşa etmek iddiamızı gerçekleştirmek üzere buradayız. Bize ömür ve misyon biçenler iyi bilsinler ki İyi Parti'nin ömrü ve misyonunu ancak ve ancak Türk milleti belirler. İyi Parti olarak biz ekonomiyi bataktan ad adaleti vesayetten nüfus ve sınır güvenliğini zilletten kurtardığımızda ve parlamenter sistemi yeniden tesis ettiğimizde şehirlerimizi, doğamızı, suyumuzu ve toprağımızı yeniden abat ettiğimizde kardeşliğimizi, cumhuriyetimizi, demokrasimizi, milli gurur ve birliğimizi yeniden imar ettiğimizde milletimize karşı görevimizi tamamlamış oluruz. O gün gelene kadar uzun yolları kat edecek zamanın hızına mutlaka yetişeceğiz. Ve büyük Türk milletine layık olacağız. Çünkü kararlıyız ve mutlaka ama mutlaka başaracağız. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Yüce Allah'a emanet ediyorum. Toplantımız devam edecek. Ee, önce Parti Genel Başkan Yardımcılarımızın sunumları olacak. Sayın Milletvekillerimiz görüş ve düşüncelerini paylaşacaklar. Genel İdare Kurulu üyelerimiz görüş ve düşüncelerini paylaşacaklar. Bir e, yemek arası vereceğiz. Ondan sonra yine e, arkadaşlarımızın görüşlerini, düşüncelerini aldıktan sonra sorulara cevap vereceğiz. Allah muzaffer eylesin. Başarılı bir toplantı temenni ediyor. Tekrar saygılar sunuyorum. Sayın Genel Başkanımıza bu anlamlı konuşmalarından dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Alkışlarla kendilerini makamına uğurluyoruz.